Bu nedir ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynuyoruz biliyor musunuz? İnsan evrim bilmem bir şey oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda burada mavi bir şey var. Ona tıklayınca para alıyoruz. Evet, böyle bir tıklayalım. Aha, bu ne? Evet, tıklayarak para kazanıyoruz. Aa, arkada bir deney var. Ne haber? Aha, kutu geldi bir tane. Evet, bunları birleştirelim. Evet, mavi şey oldu. Bu ne? Aa, amip. <laughs> Evet, amip geldi. Evet, burada bir deney çıktı yine. Bunlar olmuyor mu? Yok. Tamam. Aa, ikisinden de para çıkıyormuş. Evet, bunları birleştirelim. Mavi çıktı ne? Evet, severim aslında. Evet diyelim. Hayır tabii ki de. Evet, şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu ne? Deney çıktı yine. Evet, dört dört iki iki. En çok bu veriyor. Buna basalım o zaman. Aha, bir tane daha deney çıktı. Bunu birleştirelim. Bununla da bunu birleştirelim. Ve bitki. Ne alakaysa her neyse. Evet, o dokuz veriyor artık. Evet, bunu alalım. Tamam. Ne oluyor lan? Lan? Her neyse arkadaşlar. Bak ya, ödül veriyorlar. Evet, o baya para verdi ya. Her neyse. Şimdi bunlara bir tıklayalım. Evet, sen gel bakayım. Şimdi böyle bir tık. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Ee, bunlar neymiş? Oo, bunlar çok pahalı. Evet arkadaşlar. Buna basalım. Evet, ne çıktı? Yine bu deney adam çıktı. Oo, dokuz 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 dokuz. dokuz dokuz. Evet, bunu birleştirelim. Bunu birleştirelim. Evet, bam. Kabuklu ne lan? Evet arkadaşlar, kabuklu bilmem ne, bu ne? Sandığı açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yirmi dört bin lira verdi. Evet, şunu alalım. Hmm, bunu da verelim. Tamam. Evet arkadaşlar, daha farklı oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Oha, arkadaşlar oradaki şeye bastım, canım çok verdi. Evet, şu anda etrafta çok şey var. Bunları bir birleştirelim. Sen de çekil şuradan. Wow wow wow, çok şey var, çok şey var. Wow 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 wow. Bunlar ne? Aha, evet arkadaşlar, iki tane kabuklumuz oldu.
Şunları da birleştirelim bir. Aha, bundan da çıktı. Evet. Hadi. Evet arkadaşlar, birleştiriyoruz ve balık. Balık. Evet, şimdi bitkiyle bir bakterimiz var. Bir kutu geldi, o ne? D N A çıktı. Burada da geldi, D N A çıktı. Evet, D N A'yı birleştirdik. Aa, yeşil şey dönüştü. Ben bitki oluşur diye sanmıştım ama olmadı. Evet arkadaşlar, bu oyun pek ne bileyim, yani oyunu sevmediyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyunu sevmedim lan reklamınıza da. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmediyseniz yorumlara yazabilirsiniz ya da dislike atabilirsiniz. Ama beğendiyseniz like atın. <laughs> Arkadaşlar ben bir video çekmiştim, onlar yorumlara yazın demiştim de yorumlar kapalı, o yüzden başka bir videodan şeyine aldım. Ben attığınız bütün yorumları okuyorum. Onun haricinde arkadaşlar videoyu tam izleye izleyin. Yani böyle bakıp çıkmayın. Ya istediğiniz gibi yapın işte, ben sizi zor, zorla şey yapamam. Evet, buna basalım. otuz altı. Bu ne? Hayır, istemiyorum. otuz altı veriyor ya. Oha, çok veriyor otuz altı. Tamam, bunlara da verelim. <coughs> O ne lan öyle? Evet. Arkadaşlar muhtemelen e, muhtemelen yarın bir açık hava videosu daha çekerim. E, çekemediysem de farklı bir oyun çekerim. Arkadaşlar bu oyunu buldum. Bu oyunu çektim. Ama değişik videolar gelecek. O yüzden sabırsızlanmayınız. Bom bom. Her neyse, şu bitkileri de birleştirirsek. Tamam. Aha. Tamam ve boom. Semender ne lan? Evet. Bunlara bakalım. Evet. Buna basalım böyle. dört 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 dört. Evet, buna da basalım. Bunları birleştirelim. Birleştir. Tamam. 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 Hı. Aa, bu ne lan? Ana. Aa arkadaşlar. Açık havaya çıktık. Oo, bu da yetmiş dört veriyor. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş herhalde insana döneceğiz. Li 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 li. Evet, bu suya da dönebiliyormuşuz. Düşelim abi. Evet. Şu anda dışarıdayız. Ya arkadaşlar bu oyun sabır oyunu istiyor.
Arkadaşlar muhtemelen Clash of Clans videosu çekerim bu videodan sonra hemen. <clears throat> Evet, dediğim gibi Clash of Clans videosu çekebilirim. Ama ne bileyim Clash of Clans... Hayır arkadaşlar, Clash of Clans videosunu e, şimdi paramı biriktiriyorum. Belediye basacağım arkadaşlar. Belediye basınca video çekerim hemen. Yani evet çekerim. Belediye binası yedi diye çekerim şöyle bir tane. Evet, şunları da basalım şöyle. Bu oyunda biraz sıkıcıymış ya, neyse. Evet, şunları iyileştirelim. Biz niye burada oynuyoruz ya? Biraz dışarı çıksak ama bir bunları da yapayım. İsyan, isyan, isyan. Evet arkadaşlar. Bunlar basalım, bayağı paramız olsun. Mutfağa banyoya dolaşalım abi. Lan bu suda bir şey olmuyor mu ya? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Like atın. <laughs>